Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya eyyühellezine amenu İzâ kumtum ile's-salâh fagsilû vucuhekum ve eydiyekum ilel merâfiqi vemsahû biru'usikum ve arculakum ilel ka'beyn. Ve in kuntum cunuben fattahharu. Ve in kuntum marda ev ala seferin ev câe ahadun minkum minel gâit ev lamastumun nisâ felem tecidû mâen feteyemmemû sa'iden tayyiben femsahû bivucuhikum ve eydikum min. Ma yuridullahu liyec'ale aleykum min haracin velakin yuridu liyutahhirakum ve liyutimme ni'metehu aleykum leallekum teşkurun. Sadakallahul azim. Aziz müminler, başta da söylediğimiz gibi ey müminler diye başlayan ayet-i kerimeler bu surede en fazla şekliyle yer almış demiştik. İşte yine geldi. Daha yeni başladık suremize ama üçüncü kez ey müminler diyor. Bir ayet daha okuyacağız, arkasından yine Rabbimiz ey müminler diyecek. Dolayısıyla bu sure müminlere öğreten, müminleri hayatın her aşamasına hazırlayan bir suredir. Rabbimiz ey müminler diye başlıyor. İzâ kumtum ile's-salâh. Namaza kalktığınızda fagsilû vucûhekum, yüzlerinizi yıkayın. Ve eydiyeküm, ellerinizi yıkayın. İlel merâfiki, dirseklere kadar. Vemsahû bi ru'usikum ve arculakum ilel ka'beyn. Başınızı meshedin, ayaklarınızı da topuklara kadar, topuklarla beraber yıkayın. Ve in kuntum cunuben fattahharu. Eğer cünüpseniz temizlenin. Namaz kılacağız, cünüp cünüp namaz kılınmaz. İşte Rabbimiz cünüpseniz temizlenin buyuruyor. Ve in kuntum merda ev ala seferin. Eğer hasta olursanız ya da yolculukta olursanız, yolcu olursanız, ev <clears throat> câe ahadun minkum minel gâid, ya da abdestinizi bozmuşsanız, ev lâmestumun nisâ, kadınlara dokunmuşsanız, kadınlarla beraber olmuşsanız eşinizle, felem tecidû mâen, su da bulamamışsanız, yani bunlar ne oldu? Rabbimiz neyi saydı? Hem guslü gerektiren hem normal abdesti gerektiren, abdesti bozan halleri saydı Rabbimiz. Bunlar oldu ve siz su bulamadınız. Memleketinizde vardı su, evinizde vardı su ama yola çıktınız. Yolculuktasınız, çölden geçiyorsunuz, su yok. Bu halde diyor mümkün. Sonra su var da siz hastasınız.
Suyu kullanmamanız gerekiyor. Yani yaralarınız var. Su, su görmemesi gerekiyor. Bu hallerde diyor Rabbimiz ne yapın? Feteyemmemû. Teyemmüm alın. Yani teyemmümle abdest alın. İşte aziz müminler, bu okuduğumuz ayet-i kerime altıncı ayet Maide suresinin abdest ayeti diye bilinir. Ama bu sure ne zaman indi? Sonlarda indi. Yani hicretin sonunda indi. İslam toparlandı, derlendi. Bu, bu zamana kadar Müslümanlar hep namaz kıldılar. Yıllardır namaz kılıyorlardı Müslümanlar. Bu sure ininceye kadar, bu ayetler ininceye kadar. Dolayısıyla bu ayet, abdest ayeti her ne kadar Rabbimiz abdestini anlat, anlatmış olsa bile Müslümanlar biliyorlar bunları. Rabbimiz bu ayette istisnaları anlatıyor.
Yapılıyor zaten.
Evet, yapılıyor zaten abdest. Biliniyor, uygulanıyor. Rabbimiz hastaysanız, yolculuktaysanız, su bulamadıysanız, böyle istisnaları ve neler abdesti bozar, bunlar üzerinde biraz daha detay veriyor. Sonra asıl teyemmümü anlatıyor aziz müminler. Müslümanlar abdesti biliyor ve alıyorlar zaten. Ama Rabbimiz eğer su bulamadıysanız, hastaysanız teyemmümle diyor abdestinizi alın. Teyemmüm niçin alınır? Hem normal abdest için alınır, hem gusül için alınır. Rabbimiz bakın saydı. Gusül alınacak su yok. İşte o zaman da diyor teyemmümle abdest alın, suyu buluncaya kadar. فَتَيَمَّمُوا سَعِيدًا طَيِّبًا, temiz bir toprakla. Yani teyemmümde de abdestte de amaç ne? Temizlenmek. Pis bir toprakla da temizlenmek olmaz. Temiz bir toprakla diyor Rabbimiz temizlenin. فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَاَيْد۪يكُمْ مِنْهُ. Hani teyemmümün farzını sayarken iki darp bir niyet deriz ya. Ellerimizi vurduk toprağa, temizledik. Sonra Rabbimiz buyuruyor ki bununla diyor فَامْسَحُوا mesedin بِوُجُوهِكُمْ. Yüzlerinizi ve eydikum. Ellerinizi diyor ama ellerinizi yukarıda ne yapmıştı? İlel merafiki diyerek, dirseklere diyerek ellerin nereye kadar olduğunu Rabbimiz söylemişti zaten. O zaman teyemmümde de ellerimizi dirseklere kadar mesediyoruz. Yüzümüzü de önce meshettik. Ne oldu teyemmüm? Alınmış oldu. Rabbimiz bunu bize burada tavsiye etti. مَا يُرِيدُ اللّٰهُ لِيَجْعَلَ عَلَيْكُمْ مِنْ حَرَجٍ. Bunlar diyor Allahü Teala'nın size maksadının zorluk çıkarmak olmadığını gösteren delillerdir. Yani Allahü Teala kuluna zorluk çıkarmak istemiyor. Su yok mu diyor. Ya da su var da hasta mısın? O zaman diyor teyemmümle abdest al. Ya Rabbi hiç almasak olmaz mı?
Burada Rabbimiz diyor ki kulum buna senin ihtiyacın var. Abdeste senin ihtiyacın var. Nasıl ki havaya, suya, yemeğe, içmeye ihtiyacımız varsa abdeste diyor senin ihtiyacın var. Toprağa dokunmak, suya dokunmak seni rahatlatacak diyor. Biliyorsunuz üzerimizdeki elbiseler ve hayat şartlarından dolayı stres bizi ne yapıyor? Elektriklendiriyor. İçimizde statik elektrik birikiyor. Ve bu biriken elektrik bizi rahatsız ediyor, bunaltıyor, daraltıyor, strese sokuyor. Toprağa dokunduğumuzda bu elektriği ne yapmış oluyoruz? Deşarj etmiş ve o elektriği üzerimizden göndermiş oluyoruz. Aynısı su için de geçerli. Suyla da temas ettiğimizde yine bizi arındırıyor maddi ve manevi olarak. İşte Rabbimiz diyor ki Allahu Teala bunlarla size kolaylık diliyor. Yani size hayatı kolaylaştırmaya, sizi sakinleştirmeye, sizi rahatlatmaya çalışıyor Yüce Allah. Bugünün insanı namaz kılmadığı için pek çok günahlar peş peşe işleniyor aziz müminler. Namaz kılsa aklı başına gelecek, sakinleşecek, daha güzel tefekkür edecek. Allah'la olan bağını sağlamlaştıracak, bu sefer şeytan kandıramayacak. Ama kul namaz kılmadıkça da şeytan ne yapıyor? Onu artık istediği gibi evirip çeviriyor. Hani bir savaşta yenilgi olmuş da komutan sebeplerini araştırıyormuş. Niye başarısız olduk? Ona rapor veren, tekmil veren alt rütbeli komutanım demiş. İşte üç beş tane sebep var neyse. Birincisi demiş barutumuz bitmişti. Tamam demiş, gerisini söylemene gerek yok. Çünkü barut bittikten sonra geriye ne kaldı ki? Her şey olsa mesele yok. Baruttur yani. Her şeyin ateşlenmesi için lazım olan. İşte namaz bittiyse gerisini konuşmaya gerek yok. Ondan sonrası artık şeytana meydan boş bırakılmış oluyor. İşte Rabbimiz burada namazın mutlaka olması gerektiğini, arınmanın, temizlenmenin mutlaka olması gerektiğini, abdest bulamadıysanız teyemmümle de olsa alın diyerek bize temizlenmeyi, arkasından da ayetin başında اِذَا كُنْتُمْ اِلَى الصَّلَاةِ namaza kalktığınızda diyerek namazın da temizlenmenin de temizliğinde olmazsa olmaz olduğunu bize son cümlelerde yine hatırlatıyor Yüce Allah. Bunlar İslam'ın inen son ayetleri. O zaman Rabbimiz bize son nasihat olarak yine neyi tavsiye ediyor? Temizlenmeyi ve namazı.
Temizlenmek hem maddi hem manevi. Su mu yok diyor Allahu Teala. O zaman teyemmüm edin. Teyemmüm edin de arının, temizlenin, <coughs> dünyada diyor rahat edin. Ahirette de cenneti kazanın. Bütün günahlar kirdir aziz müminler. Bütün günahlar lekedir, hadis-i şerifte de buyruluyor. Günah işledikçe kalbimize siyah bir nokta konulur diye. Onun için her günah leke ise, kirse işte her abdest, her teyemmüm, her namaz da nedir? Temizlenmektir. مَا يُرِيدُ اللّٰهُ لِيَجْعَلَ عَلَيْكُمْ مِنْ حَرَجٍ وَلَاكِنْ يُرِيدُ لِيُطَهِّرَكُمْ. Ancak diyor Allah sizi temizlemek istiyor. Temizlenmenizi istiyor Yüce Allah sizden. Size zorluk çıkarmak istemiyor. Hem abdestte, hem gusülde, hem teyemmümde. Rabbimizin maksadı neymiş? لِيُطَهِّرَكُمْ. Temizlenmemiz. Sonra وَلِيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكُمْ. Onun nimetinin üzerimizde tamamlanması için. Şöyle düşünün aziz müminler. Çok meşhur bir usta, herhangi bir konuda kendini ispat etmiş bir kişi, yanına çırak olarak, kalfa olarak aldığı bir kişiyi ne yapar? Yetiştirir değil mi? Ona mesleğinin inceliklerini öğretir. İlk başlarda o kalfa ya da çırak anlamsız bulur bazı şeyleri. Oysa ki ustanın neyi vardır? Bir planı vardır. Bir yöntemi vardır. O çırağını, kalfasını adım adım o plan çerçevesinde yetiştirir. O, o zaman yani o süreç içinde kalfanın ya da çırağın anlamsız gibi gördüğü şeylerin ileride onu yetiştirmek için onun kârına olduğunu o çırak anlar. İşte Rabbimiz diyor ki وَلِيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكُمْ. Bütün bu söylenilenler, gusül de, normal abdest de, teyemmüm de, bunları yaptıktan sonra kılınan namaz da, tertemiz olduktan sonra yaşanılan hayat da Allah'ın nimetini tamamlaması için önünüze koyduğu şartlardandır. Nimet nedir aziz müminler? Nimet kamil insan olmaktır. Kur'an niye indirilmiştir? Namaz niye farz kılınmıştır? Abdest, gusül, teyemmüm niye emredilmiştir? Neden oruç tutarız? Neden hacca gideriz? Neden sadaka zekat veririz? Bütün bunlar Allahü Teala'nın nimetini tamamlaması içindir. Yani tam manada bir mümin olmamız içindir. Tam manada mümin olduğumuzda ortaya ne çıkar? Kamil mümin çıkar. İşte kemalata ermenin aşamalarını Rabbimiz bize sayıyor.
Zaten ayetin bitimi bunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Hani iyi bir usta, nihayetinde onun da neyi vardı? Ustası vardı değil mi? İyi öğrendiği için sık sık ustasına dua eder. Allah ondan razı olsun der. Beni öğretti, beni yetiştirdi. Biz de geçmişimize gittiğimizde hocalarımıza dua ederiz değil mi? Anne babamıza dua ederiz. Niye? Bizim geçmişimizde bize emek verdikleri için, uğraştıkları için, bizimle ilgilendikleri için onlara dua ederiz. İşte Rabbimiz, bakınız ayetini nasıl tamamlıyor? لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Umulur ki teşekkür edersiniz. Yani ustanıza, kim oluyor burada ustamız? Allah-u Teala oluyor. <clears throat> Umulur ki Allah'a şükredersiniz, teşekkür edersiniz. Allah'ım sana sonsuz, sonsuz şükürler olsun. Beni yetiştirdin, beni terbiye ettin, beni güzel ahlakla ahlaklandırdın, Kur'an ahlakıyla. Beni doğru, dürüst bir insan ettin. Beni mert ettin. Hani insan, insanız değil mi? Hepimiz iç içe yaşıyoruz. Hayatımızda pek çok insanla karşılaşıyoruz. Kimisi beyefendi ama kimisi gerçekten insanlıktan nasibi hiç kalmamış. Sözünde durmayan, namerdin teki. Onları görünce insan ne yapıyor? Şükrediyor. Elhamdülillah ya diyoruz. Böyle değiliz. Onun için Rabbimiz ayetin bitiminde umulur ki diyor teşekkür edersiniz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı soruluyor vefatından sonra da Ayşe validemiz ne diye cevap veriyor? Evet, siz diyor Kur'an okumuyor musunuz? Okuyoruz. Onun ahlakı Kur'an'dı diyor. Yani siz bu soruyu bana sormamalısınız. Bu soruyu Kur'an'a sormalısınız. Eğer okumuyorsanız Kur'an'ı tamam bana sorun. Çünkü okumayan bilmez, tanımaz. Ama diyor Kur'an okuyorsanız bana sormanıza gerek yok ki. Zaten orada diyor onun ahlakı. Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Allah-u Teala Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakını tarif ediyor. Senin ahlakın çok yüce bir ahlaktır. Ve bunun üzerine diyor yemin ederim. Allah-u Teala şahit Peygamber Efendimizin ahlakına. Peki nereden geliyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı? Onu eğiten kim, öğreten kim? O yüce ahlaka, ahlak mayadır aziz müminler.
Ahlak insanın mayasıdır. Ahlak sadece kadın erkek arasındaki ilişki değildir. Ahlak ticarette de, ziraatte de, hayatın her aşamasında insanı insan eden, insanın ne olduğunu ortaya koyan mayasıdır. Biz de buna süt de diyoruz. Hani kötü insanlar için sütünde arıza var diye söylüyoruz. Aslında bu onun kötü ahlaklı olduğunu kastediyoruz. İyi ahlakın zirvesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yolu nereden geçiyor? İşte bu ayetlerden geçiyor. لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Şükredersiniz. Oysa ki bu ayetlerden sonra bitecek cümle şükredersiniz olmayabilirdi. Ama eğer şükredersiniz olmuşsa burada düşünmemiz gereken madde şudur. Ya Rabbi, bütün bunları yaptığımızda teyemmüm aldık. Su yoktu çünkü. Su vardı, abdest aldık. Gusle ihtiyacımız oldu, gusül abdest aldık. Bunlarla maksadın ne ya Rabbi? Sonra namazımızı kıldık. Güzel ahlaklı olmanız. Olunca ne olacak ya Rabbi? Olunca göreceksiniz diyor. Bana teşekkür edeceksiniz. Olduğunuzda o olmanın ne kadar güzel bir şey olduğunu anlayacaksınız ve sana şükürler olsun ya Rabbi. Bize bu nimetleri verdin diyeceksiniz diyor Allah. Olduktan sonra. İşte Rabbimiz Kur'an'ın indiriliş gayesini, bu emirlerin veriliş gayesini, amacını bize böyle anlatıyor aziz müminler. Rabbim bizleri şükredenlerden eylesin. Bakın <clears throat> şeytan aleyhillâne kandırdığı insanların ne olacaklarını söylüyordu? Şükretmeyecekler. Şeytan kandırdığı insanların, Allah'tan kopardığı insanların şükürsüz olacaklarını söylüyorlardı. Kafir yapacağım onları demiyor. Göreceksin ben onları kafir yapacağım, müşrik yapacağım, münafık yapacağım demiyor. Ben onları diyor senden uzaklaştıracağım. Ben onları kendi yoluma tabi kılacağım ve sen onları şükretmeyenlerden bulacaksın. Şükür ne kadar önemliymiş. Rabbim bizi şükredenlerden eylesin. Yüce Allah bizleri bu anlattığı güzel ahlakın yoluna tabi olup o ahlaka erenlerden eylesin. O ahlakla, o güzel ahlakla ahlaklananlardan eylesin. Rabbimiz bizi sevdiği, razı olduğu kullar arasına dahil eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.